altmış Seconds Reatomized'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu e, strateji gerektiren oyunu oynayacağız, deneyeceğiz, bakacağız. Hemen başlayalım bekletmeden. E, bizim şeyimiz bu, normal modumuz bu. E, ana karakterimiz de ya anne ya da baba seçebiliyoruz. Teddy, yani babayı seçelim. Ve orta seviyede mi başlayalım? Okuyalım. İnceleme süresi on saniye. Kaynak arama süresi... Hmm. Sığınak doluluğu, kıyamet insanı tarzı, hazırlanan çanta, tatil çantası, sağlık sorunları. Ya biz büyük adamla başlayalım hocam. Şimdi küçük velet değiliz. Gaz maskesi ve kötü koku, zehirli duman falan. İşte dışarı adamları gönderirken bunu kullanıyoruz ve zehirlenmiyorlar. Şimdi bizim için en önemli malzemeler gaz maskesi, çocuk, anne, şey vardı bir de. Allah, şu obezi almayacaktık. Neydi lan o? Allah başladı. Abi ne çabuk başladı ya. dört sor, dört çorba dört su yetiyor da ben niye alam? Allah, yanlış tuşa basmışım. Baştan başlayabilirim eğer çok kötü yaparsam çünkü yanlış tuşa basmışım. Anneyi alalım. Bunu alalım. Bu arada kontroller aşırı zor. Allah, daha yerimiz yokmuş. Balta iki yer kaplıyormuş. Burada ne var burada? Bunları al. Burada bir şey yok. Aa, çok kötü yaptım bu arada. Radyoyu hiç bulamadım. Radyo çok önemli. Radyo çok önemli bu arada, haberiniz olsun. Şunları al. Tamam, güzel. Bak bunlar işe yarayabilir. Bu altmış saniye oyunun kaderini belirlediği için bir yandan da. Heh, bak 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 bu önemliydi. Şimdi harita da önemli. Ama radyo daha önemli. Radyo. Bu arada sığınağa yetişemezsek geberiyoruz. Evet, şu an buraya gitmezsek gebereceğiz. Son bir eşya. Yok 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 yok. Lan öleceğiz. Evet, kötü bir başlangıç yaptık. Bayağı kötü bir başlangıç yaptık. Hiç böyle bir şey yapmayı beklemezdim. Başta çözemedim şey ya. Mouse'la alıyormuşuz. Ben E tuşuna basıp, pardon, tam tersi bu. Ben bir tane tuşla alma... Oo, oh, aşırı kötüyüz. Arkadaşlar yemeğe bakın. İki su iki yemek. Eğer hemen ölürsek baştan başlayabiliriz. Mızıkamızı aldığımı hatırlıyorum. Baltayı, bunları aldığımı hatırlıyorum. Haritayı aldığımı hatırlıyorum. Tüfek aldık. E, oyun bize fazladan... Aa, üç çorba. Tamam. üç çorba, iki su. Gaz maskesi, kit. Bize oyun beleş ne verdi? Aa, gaz, gaz, gaz maskesini biz almamış, almamışız. Onu oyun bize vermiş. Neredeyse hepimiz sığınağa ulaşmaya başardık. Neredeyse. Yani şeyden bahsediyor. Biri yok ya. O obez. Onunla da bu arada Mary Jane arkadaşlar, haberiniz olsun. Artık tek yapabileceğimiz şey konserve çorbamız için yaratıcı sunum yöntemleri bulmak olacak. Üst katta hiç yer olmadığı için bazı şeyleri sığınağa koyduğumuzda hayal meyal hatırlıyoruz.
Ee, görünüşe göre dağınık olmak gerçekten insanın işine yarayabiliyormuş deyip gaz maskesini bulmuşuz sığınakta. Çok fazla yiyeceğimiz yok. Şimdilik kimsenin bir şikayeti de yok. Ama çok yakında korsan, konserve çorba bile çok lüks bir yemek, yemek olacak. Suyumuz herkese çok zor yetecek. Çok tutumlu şekilde paylaştırmalıyız diyor. Tamam. Zaten hiç kimse de bugün bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi iki çorba iki su. Baya kötü. Eski hayatımızı gerçekten çok özlüyoruz. Daha birinci gün oğlum, nereye özlüyorsunuz be? Ulan daha yeni girdik be. Uzay, gökyüzü, yemek, daha fazla yemek. Keşke bu lanet bomba düşmeden önceki zamanlara dönebilseydik. Bunu altmış yetmiş gün sonra söylesen tamam derim. Daha birinci gündeyiz hocam. Bakıyoruz. Bugün bir şey vermedik tabii dün. Daha ilk gün. Geçmişte yaşamak bizim durumumuzdaki insanlar için akıllı bir, akılcı bir iş değil. Bugünün geleceği, bugünü ve geleceği düşünmemiz lazım diyor. Ted fena durumda değil. Dünya <laughs> bomcanın bir yer haline gelmiş olsa bile. Bugün de kimsenin bir sıkıntısı yok. Ne diyor? Mahallemiz hala yüksek oranda radyoaktif. Şu anda yüzeye çıkmak büyük bir risk taşıyor diyor. O yüzden kimseyi çıkarmıyoruz. Bugün çok rahatsız edici bir hisle uyandık. Sanki sanki biri veya bir şey bizi izliyormuş gibi gölgelerin içinde bir şey hareket ettiğine, ettiğine emin edebiliriz. Eğer sığınağın içinde yaşayan bizden başka bir şey varsa onu burada patronun kim olduğunu göstermenin zamanı geldi deyip baltayı kafaya vuracağım. Neyse ne artık. Yoksa ölebiliriz, bir şeyler olabilir. İnşallah balta gitmez bu arada. Evet, baltamız zarar görmedi. Şurada gördüğünüz gibi sapa sağlam. Millet de sapa sağlam. O neydi bilmiyoruz. Ama artık öyle. Oldukça öyle. O iğrenç büyük deliklerin içinde bir başka bir tanesi de vardır belki. Ted bir şeyler içmezse fazla yaşayamayacak. Dolores su içmezse fazla yaşayamayacak. Emin miyiz hocam? Yok, sadece susamış yani. Öl- ölecek seviyede değiller. O yüzden bir geçelim. Ama alan hala çok fazla radyoaktif yayıyor. Tabii hastalanmaktan çekinmiyorsan çıkar diyor işte. O yüzden bir şey yapmıyoruz. Naga, Niagara Niagara şelalelerine gidip o güzelliği görmeyi planlıyorduk. Sığınağımızda kendimize öyle özel şelalemize sahip olacağımız hiç aklımıza gelmezdi. Şu anda yarım düzeni boru patlamış. Eyvah. Kaynakları kurtarmamız lazım diyor. Ha tamam, sıkıntı yok. Kaynakları kurtarmamız lazım diyor. Bu üçünden birini kurtarabiliyorduk. Haritayı da kurtardık. Zaten sadece haritamız vardı o yüzden. O sağda gördüğünüz radyo... Ray, lan! O sağda gördüğünüz radyo, radyoydu bu arada. O önemli bir malzemeydi işte ama kaçmamız aşırı zor olacak çünkü onun, onun sayesinde askerlerden irtibat kurarak onlar sayesinde dışarı çıkmayı başarabiliyoruz ama radyomuz olsaydı. Duvarlardan sular fışkırmaya başlayıp haritamızı ıslatmadan önce onu indirmeyi başardık diyor. Tamam, güzel. Evet, ölmek üzereymiş güya herkes. Su kaybı yaşıyor, su kaybı yaşıyor, su kaybı yaşıyor. Ama suyumuz çok az. Hadi bir gün daha yaşayın. Direkt ölmezsiniz bence.
Yapacak bir şey yok hocam. Kıyamet insanı. Nükleer sığınağında beş gün hayatta kal diye başarım kazandık. Güzel. <laughs> dört tane başarım birden kazanmıştık sığınağa girince de. Böyle yer altında yaşarken insanın moralinin bozulması çok normal. Güneş ışığı yok, gökyüzü yok, tamam diyor. Artık su verelim mi? Bunlar harbi ölebilir yoksa. beş gün susuzluk. Su direkt bir nokta yirmi beş kaldı. Hala radyasyon var. Nükleer sığınak kapınası, kapısına vurulmasından daha şaşırtıcı bir şey olamaz. Kim olabilir ki? Biraz araştırıp kendi canımızı tehlikeye atsak mı? İyi bir plana benziyor. Kapıyı açsak mı? Hayır, açmayalım. Ee, çünkü dışarıdan radyoaktif ma- e, şey girdiğinde, hava girdiğinde bizimkiler hasta oluyor. Ve hastalık da gerçekten tehlikeli bir olay. O yüzden açmaya gerek yok hiç hocam. Eşya da verebilir belki. Ama yapacak bir şey yok. Bir süre sonra kapıyı yumruklayan kişi vazgeçti ve gitti. Tamam. Herkes susuzluğunu giderdi. Açlık hiç yok. Ha, bir Ted'de biraz var. O göbeği azıcık büyük. Yapabilecek bir şey yok. Hala radyasyon var. Eyvallah. Yine başladı. Sesler, sürekli tuhaf sesler borulardan geliyor yoksa duvarlardan mı? Aa, biraz oturup sakinleşmemiz lazım. Ay, delirebilirler. Oyunumuz olmadığı için bunları böylece geçiyoruz ama delirebilirler. Delirmesi de bence kötü bir durum. Hayatta ayva. Ayva. Delirdi. Ted delirdi. Ted delirdi. Allah, hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Tam açlıktan ölecek durumda değil hala kimse. Kasabamızdaki kontaminasyon seviyesi hala çok yüksek. Bu koşullarda kaynak aramak ama biraz daha beklememiz lazım. Bugün içeri biraz temiz radyoaktif hava girsin diye sığınağın kapısını açtığımızda kapımız önünde küçük bir bavul gördük. Üzerinde bir not vardı ve kimse... Ah, tabii ki bak. Kesin eşya çıkar. Bavulsa yani bomba çıkamaz herhalde ya. Bence çıkamaz herhalde. Ne çıktı? Ee, yeni... Heh, bavul çıktı. Yok, bavul aldık. Sadece bavul mu? Evet. Bavul para ve mücevher doluydu. Doğal olarak bu değersiz ıvır zıvırı çöpe attık. <laughs> Parayı çöpe atmışız. Ne kadar şeyiz. Akıllıyız. Biraz su kalmış olmalı. Onda dola, Dolores içmeli diyor. Dolores'miş bu arada. Yanlış okuyor olabilirim. Dolores mi? Dolares. Dolores. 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 Ama söylemesi zor. Tamam. Kimse hala açlıktan ölecek durumda değil. O yüzden buna, bugün de bir şey yok. Evet, hala sağlık riski taşıyor büyük. Birkaç saat önce öksürünce buna alışacağız. Havalandırma pervanemiz durdu ve sığınağın içinde temiz hava girmiyor gibi. Profesyonel ve son derece zalim bir fare kapınına, fare kapanına yakalanmış fareler gibi boğularak ölmeden önce bunu düzeltmemiz gerekiyor diyor.
E, kitap ne işe yarıyor hocam? Havalandırma pervanesi duyduysa bununla ne yapabilirsiniz ki? Neyse, bu kitap yok olmuyor diye biliyorum. O yüzden bunu bir kullanalım inşallah. Hem bir şey olmaz hem de istediğini verebiliriz oyuna. Allah kahretsin. Arkadaşlar ana karakter hem acıktı, açlıktan ölecek, hem susuzluktan ölecek, hem hasta hem deli. Bu hiç iyi olmadı. Bunu dışarı dışarı gönderemeyiz. Of, kötü oldu bak. Kötü olmadı yani. Şimdi. Aa, kiti, kitimiz var gerçi. Su vermeyeceğim. Bir tane çorba vereceğim. Su harbi çok gerekiyor çünkü. Buna da vermeyeceğim. Hepsini on, on, onuncu günde besleyeceğim. Buna da yemek verelim. Bu daha acıkmamış. Helal oğlum sana. dokuz gün acıkmadım be Dolores. Tamam, hala çıkamıyoruz. Eyvah eyvah. Abi aynı teklif geldi ama bu sefer kabul mü etsem? Bu sefer hepsi hastalanır. O yüzden kabul etmeyeceğim ben ya. Çünkü bir tane kitimiz var. Sıkıntı olur. Bir süre sonra kapıyı yumruklayan kişi vazgeçti ve gitti. Tamam. Şimdi herkese su. Ama yani sumu, suyumuz bitti. Ah tamam, bu açlıktan ölmek üzereyse buna bir yemek. Diğer kimseye de bir şey yok. Ted'in durumu ağırlaşırsa veririz biraz daha. Evet, hala dışarı çıkamıyoruz. Bu harbi kötü. Bugün haritamız aniden duvardan düşünce biraz korktuk. Belki de sığınağımız lanetlidir. Harita düştüğünde yerde duvarda para kasasına benzer bir şey gördük. Oraya öyle bir şey koyduğumuzu hatırlamıyoruz. Onu açabiliriz galiba. En azından teknik olarak bunu yapmak için ihtiyacımız olan tüm zamana sahibiz, denesek mi? Bavul. Kesin açalım bu arada. Bavuldan da ben çantalardan hiç kötü bir şey çıkacağına inanmıyorum. Birinin bir yeri yaralı değil, bir şey olmamış. Güzel. Artı bir kart. Evet, kart bulduk. Bu da deliliği geçiriyor. O yüzden Ted'i oynaması lazım yani. Aha. Ted'in hastalığı yok. Ya ben de Ted'in bir şey iyileşti sandım da hiçbir şey olmamış. Abi hala hastalık şeyi söylüyor. Nükleer çöz. Ay. Ha, takasmış bu ya. Tam öleceğiz sandım ben. <laughs> Takasmış sadece. Takası da yapamadık o kadar. Hmm. Temizlik kitabında ne var? İskambil ve masaüstü oyunları kafa dağıtmak ve eğlence için kullanılabilir. Vay. Tamam. Bugünün bilgisi.
Tamam, bir sıkıntı var mı? Aç, açsa yemek verilir. Yemeğimiz yine su kadar vahim değil. Yine vahim de işte. Abi hala hastalık hastalık diyor. Eyvah eyvah. İşte bahsetti, bahsettiğim, bahsettiğim ne ya? Bahsettiğim şeyler bu arkadaşlar, radyo olayı. Devletin bize haber vermesi falan filan falan. Telefon çalıyor. Dı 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 dı. Evde, burada telefon mu var ya? İhtiyacımız olan bir şey varsa o, radyo, o da radyoyu sık sık açarak bölgemizde yani yayınlanan tüm acil durum yayınlarını dinlemektir. Al işte bu. Aksi takdirde dışarıdan dolanıp birinin bizi almasını bekleyeceğiz. Yani bayağı kaçmamız zor yani kısacası. Akıl sağlığı ile, akıl sağlığı ile hepimizi endişelendiriyor. Yani deliliğiyle. Ama onu nasıl yardım edeceğiz bilmiyoruz. Bakalım. Yemek verebiliriz şu an. Sadece bu açlıktan ölüyor, ona verelim. Hala radyasyon var ama göndereceğim ya. Su, suyumuz yok çünkü. Dışarı kim gitsin? Dülülülü dülülülü. Şu işe bir bak. Tamam. Kulübeden gitti. Bir telefonu açmaya gitsin hocam. Dolores gitsin hatta. Hastalanırsa o hastalanır. Gerçi biraz tehlikeli bir şey yaptık ama. Kesin hastalandı. Aa. İyi misin lan? Tabii bir şey olmamış. Aa, açlıktan ölüyor, su kaybı. Telefonu açtığımızda arayan kişinin sesindeki rahatlamayı net bir şekilde duyduk. Kendisini yakınlardaki Hill Vadisi'nden bir felaketzede olarak tanıttı. Bilgi alışverişi yapıyorduk ya, bağlantı aniden kesildi. Onlardan kaynaklı bir sorun olmalı diyor. İnşallah bizi tekrar ararlar diyor. Tamam. Buna ikisini de vereceğim. Buna da su vereceğim. Bunu zaten gönderiyoruz diye bir şey vermeyeceğim ama inşallah ölmez. Dışarıya Timmy'yi götürelim. Ve gaz maskesiyle götürelim ki radyasyon hala yüksek olduğunu biliyoruz. O maskeyi takarsak herhalde hastalık kapmaz. Evet, yanımızdan gitti. Birkaç gün arayacak o. İnşallah buna da bir şey olmaz, ölmez ya. Hmm, tamam güzel. Dışarıda silahlı ve tehlikeli bir kadın var. Neyse ki mermisi kalmamış. Bize nükleer çölün vahşi canavarlarını avladığını ve şu anda devasa mutant... Ya yalan söylüyor, bizi öldürecek. Ama herhalde hala bir sıkıntımız var mı? Yok. Bir su dışında yok tabii. Ee, bir şeyleri öldürerek geçinen silahlı bir insan mı? Devasa mutant örümcekler mi? Bizim mahallemizde mi de bu işe hiç bulaşmak istemiyoruz. Güle güle hanımefendi demişiz. Çok da doğru konuşmuşuz.
Açlıktan ölmek üzereyse buna sırf hasta diye yemek veriyorum ama deli olması beni korkutuyor. Dünya acımasız ölü bir nükleer çöle dönüşmeden önce kasabamızdaki neredeyse herkesle dosttuk. Buna sık sık sokağımızda dolanıp bizi her gördüğünde selam veren yaşlı adam Jim, Jim de dahil. Bir keresinde onu ziyarete gelmek istediğimizde bir, bize bir parkın adresini vermişti. İhtiyar Jim çok şakacı bir adamdı. Meğer patlamadan sağ çıkmayı başarmış ve şu anda kapımız önünde bir taş saçmaya çalışıyor. Taşı ne yapacağız be? Neyse sırf bizim yakındır diye. Eyvallah diyelim, alalım mı taşı? İnşallah eşya gitmez de. Bakıyoruz ne olmuş? Bir şey almamışız. Kapıyı açıp yaşlı adamı güler yüzle karşıladık. Oldukça zengin taş koleksiyonu bize göstermek için çok hevesliydi ve eski günlerin hatırına bir tane bedava alabilir. Helal oğlum sana. Teklifini kabul ettik. En iyi görünen taşı özenle seçtik ve adam gitti. Yalan yok. Çok güzel bir taş bu gerçekten. Ayrıca bunun şans getirdiğini söyledi. Yani bir de şans getirecekmiş. Yok ya. Hala bir sıkıntı yok diyemeyiz. Çünkü suyumuz yok. Su iki taneyle başladık. Çok kötü oldu. Çöp kutusu boş çorba konserveleriyle dolmaya başladı ve adını bile bilmek istemediğimiz o kova artık taşıyor. Her ikisi de tuhaf bir şekilde parlayan şüphe uyandırıcı derece vahşi böcekleri buraya çekiyor. Hamam böcekleriyle savaştan önce... Abi sık. Sık direkt spreyi sık. Hiç uğraşılmaz. Nükleer sığınağındaki bir şey kır veya kullanma. Neyi kırdık lan? Niye öyle başarım aldık biz? Ha, tamam. Bunu sıktık, bu bitmiş. Korktum be. Neyse. Su kaybı yaşıyor. O zaman buna çorba ver. Bu da su kaybı yaşıyor. Buna da çorba ver. Eyvah eyvah. Bunu iyileştirelim mi? Neyse ölmez herhalde. Eyvah. Hala yok. Ama bu zaten sohbet içinde oradakini tam okuyamadım ama sıkıldık diyordu herhalde orada. Sıkıldığımız için de radyoyu dinleyince çok sıkıntı oluyor. Canım oğlum gelmiş. E hani su? Ne getirdi bize? İki çorba da bizim suya ihtiyacımız var değil mi? Radyo! Gaz maskesini kırmış ama baban öldü yani, haberin olsun Timmy. Su getirmedi. O zaman buna bunu vereceğiz yani. Sırf hastalığı geçsin diye ya da bunu kullan be. Timmy yorgunsa çorbayı hak etti bence. Yüzeyde neler ol- olup bittiği konusunda hiçbir fikrimiz yok. Nasıl yok? Az demin Timmy geldi. Neyse. Dolares'i gönderirim. O yüzden tamam da. Yaşlı Tim, Jim'den aldığımız şu taş gerçekten oraymış. Bugün yanında taşıdığı büyük temiz soğuk su şişesiyle geri geldi. Çok cömertti. Ona biraz içmemize izin verdi. Aha. Vay be. Su vermiş bize reis.
Ama sadece içilmiş, vermemiş daha doğrusu. Aa, dengesiz diyor. Delilikte ileri gitti, dengesiz diyor şimdi. Kit de yok, gaz maskesi de gitti. Nane yiyebiliriz yani. Ted hastalığını yenmeyi başardı diyor. Ted aklını yitiriyor gibi. Eyvah eyvah. Yapacak bir şey yok vallahi. Dışarıya bunu gönderip eline de e, izci kitabı verelim. Ama izci kitabına ihtiyacımız da oluyor. Tüfek vermem. Bir şey vermesek mi? Bir şey vermiyorum. Doğruca git. İnşallah gelebilir. Vallahi. Ne olacak bilmiyoruz. Gelirse iyi. Bu arada ha, bu bıçaklanmış sandım, şuraya bak. Ne? Ne oldu? Ted geçen gün Ted her geçen gün daha dalgın bir haline geliyor. Bu sabahın erken saatinde gazete okumaya vermiş durumda. Ama sadece onu bir gazete sanıyordu. Elindeki şey aslında bizim tuvalet kağıdımızdı. Çok ilgisini çekmiş gibi görünüyordu. O yüzden biz de onu okuma keyfini bozmak istemedik. Sonra tuvaleti geldi. Allah. Ama yanlışlıkla eli haritamıza gitti. Iy, doğal olarak o da kullanılmaz hale. Iy, geldi. Iy, kesinlikle kullanamaz. Ted çok ayıp ya. Ayıp şeyler yapmış. Hep işemiş işte ya. Aha. Yemeğimiz ve suyumuz olduğunca başımızı belaya daha fazla belaya sokmaktansa doğrudan güvenli bir yere gitmemiz iyi olacak. Tabii mevcut durumda böyle bir şey. Cesur askerlerimizin bir kurtarmaya gelip çok gizli stokları tam bir devlet sığınağına götüreceklerini umuyoruz. Tamam oğlum. İnşallah radyo bozulmaz. Yani Ted bozmazsa bir şey olmaz aslında. İrtibat kurduk mu? Bakıyoruz. İrtibat kurduk. Orada orada bir yerlerde ve bizim için geliyorlar. Artık tek yapmamız gereken şey sabırla beklemek. Sabırla bekleyeceğiz de bizimkilerin suyu yok ki, neyi bekleyeceğiz? Sıkıcı bir sesi olan asker bu konuda çok net konuştu. Yardım geliyor. Sadece onlardan birkaç talimatımız, talimatları beklememiz var. Radyoyu açık tutmamız lazım. İnşallah Ted kırmaz radyoyu. Aa, Ted öle şey, Timmy ölecek. Bunlara çorba ver. Susuzluktan ölecek. Bu yeşil gölet nereden geldi? Tamam, bizim izci kitabımız var. İnşallah bir şey olmaz. Geç kitap kesin gider suya karşı. Nasıl dayansın? Aa, hiçbir şey olmamış lan kitabı. Helal oğlum kitabı. İyi bir bes iyi beslenen bir insan hiçbir ilaç almadan iyileşebilir. Aa, iyileştirme özelliği de varmış herhalde çorbayla, eğer bu doğruysa. Heh, sorun çözüldü. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Toplu küçük sığınağımıza döndük.
Abi bu su içmezse ölecek diyor ama oyun. Dışarı kim gitsin? Biraz şimdi bir gün bizi ziyaret ederek yardım için hiç vakit kaybetmeden bir haydut kampının krokisini çıkardı. Ve ikisi erkek kardeşim burada tutulduğunu söyledi. Görünüşe göre genç bir adam. Bu iyi bir şeydi kesinlikle. Ben öyle hatırlıyorum yani. Timmy'yi gönderelim. Bu Ted ne yapacağı belli olmaz. Hasta masta deli. yirmi beş. Ted susuzluktan öldü. Sen niye geldin? Bir dakika, ne getirdi Allah'ını seviyorsan. Kadın hemen bir grup arkadaşını çağırdı ve yola çıkıp görevi başarıyla tamamladık. Kayıp ikiz erkek kardeşi bulmak çok zor olmadı. Adam kaçmaya çalışırken çitin yanındaki antenler takılıp asılı kalıp asılı duruyordu. Haydutların lideri olan ile olan düellosunda elini kaybetmiş ama grup adamın yaralarıyla hemen ilgilendi. Şu anda durumu iyi. İki, iki kardeş biz biz yüzlerce kez teşekkür edip kesinlikle tekrar görüşeceklerini söylediler. Kilit getirmiş Dolores. Dolores. E başka? Allah kahretsin ya. Su getirme. Ne, neyse su getirse de Ha, Timmy de mi öldü? Timmy susuzluktan aklını kaybetti. Timmy de susuzluktan, Ted de susuzluktan geberdi. Sen kaldın. Sen kendine su getirseydin vallahi benim suçum yok. Vallahi benim suçum yok. Çok fazla şafak vaktinden beri bir şey sürekli ses yapıyor ve hiç uyuyamadık. Koy baltayı ya, hiç uğraşma. Fener'le bakarsan yüzünü ısırır falan şimdi. Abi Ted de öldü. Timmy de öldü. Mutant bir timsah vardı orada maşallah. Bak şeyde baksak ölecektik. Ver buna. Yaralı mı? Yaralanmış bir de bu. Dolores bir de yaralanmış. Alarm, dışarıda bir itfaiyeciler çetesi var. En azından itfaiyeci gibi giyinmişler. Kapıyı yumruklayıp tüm kaynakları onunla... Ya sık. Sık şu tüfeği. Aklı başına gelir bakalım. Hadi bakalım. Kilit de kullanabilirdik. Ah gitti ya. Tüfek gitti. Eyvah. Neymiş? Sıkıntı yok herhalde. Anlamadım. Abi sana vallahi bedava vereceğim de sen ölmek üzeresin yani. Dolores dışarı gönderilirse ölür. Vallahi aa dört su diyor ama radyo veremeyiz ki. Aa bu çok iyi bir teklif ama keşke mermimiz olsaydı. Ya da bu. Şimdi bunu veremeyiz ki, bu bizim kaçma kaynağımız. Ama dört su diyor. Ya zaten yaralanarak ölür şey yapmasa da. Susuzluktan ölmese de yaralanarak ölecek. Çünkü yaralı şu an. Bak dizinde şey var. Abi sıkıntı yani.
Buna ver bir daha. Eyvah, su kaybı yaşıyor. Eyvah. Çok ooo. Tamam, o tüccar oluyor arkadaşlar, bize bir kedi veriyor. O da kediyi de iyi beslersek bize yardım ediyor. Besleyemezsek bizi öldürüyor. Öyle bir saçma bir olay. Öldürüyor derken çorbamızı falan döküyor duruyor. Büyük anne ve babamız bize hep bir şeyi görmeden satın almamız gerektiğini söylediler. Ve bu tavsiyeye kulak asmayı tercih ediyoruz. Görmeden satın almamız gerektiğini niye söylediler ya? Allah Allah. Evet. Çorba da bitti. O neydi? Radyo paraziti. Aha. Hadi. Hadi oğlum. Kurtulmuş olabiliriz. Eğer susuzluktan... Ne oldu? Allah. Dolores de gitti. Bitti oyun. Bu da susuzluktan öldü. Herkes susuzluktan öldü. Aa. otuz gün hayatta kaldık. E bugün hepimiz iyiyiz. Mary Jane hariç. Ah ah. Bak Dolores otuzda su kaybından öldü. Timmy susuzluk yüzünden kaçmış lan, ölmemiş. Hain çocuk. Kaçmış. Su vermiyoruz diye kaçmış, öldü sanmıştım ben bunu. Çocuğu öldü sanmıştım. Ted de aynı yirmi dördüncü gün şeyden öldü. yirmi dördüncü gün ne olay yaşanmış be. Evet, bu böyleydi ama ilk oyunumuz olduğu için ben alışamadığımızı düşünüyorum. Şuraya da bir daha bakalım. Öldü. Şimdi istatistikler gelecek. Başarılı keşifler ikide iki, yani ikisi de başarılıymış. Keşiflerden sadece dört eşya getirebilmişler. İşte bu moral bozucu zaten. dört eşya ne ya? Hayır kararları iki, evet kararları üç. Hayatta kaldığımız gün sayısı otuz. Su tüketimi iki. Sadece iki su tüketmişiz ve otuz gün yaşamışız. Çorba tüketimi dört yetmiş beş. Onu da zaten biraz zevkimizden verdik. Sığınak savunma sayısı bir kere kapımıza şey gelmişti ya, itfaiyeci şeyler. Onları şey yaptıktan sonra bu e, savunmuş olduk. Bunları tüfekle şey yaptıktan sonra ve böylece <laughs> oyun da bize su diyor. Tabii ki su yüzünden öldüğümüz için. Evet. Arkadaşlar bölüm burada bitiyor. Ancak bu oyunun e, ara sıra tabii ki gelecek bu oyun. E, bence biraz oyunun şeylerine alışamadık en başta. Şu altmış saniye kısmında toplamaya alışamadığımız için birazcık ben sıkıntı çektiğimizi düşünüyorum. Ama ilerleyen şeylerde alışıp daha iyi olacağını da umuyorum. Beni izleyen herkes için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.